Migros TV'nin kıymetli seyircileri, bugün yine Ramazan sohbetlerimizde eski Ramazanları konuşacağımız sohbetimizde çok kıymetli bir ismimiz var. Bugünkü konuğumuz Betül Arım efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Bu öyle bir soru ki hani kompütere sormuşlar.
Aslında çok derin.
<laughs> Temel demiş ya, bir soru hakkınız var, ne var ne yok demiş. Dağılmış kompütür. <laughs> Onun için ben canımın içi yıllardır olumsuz düşünce genimi aldırdığım için her şartta bir çözüm yolu üretiyorum.
Evet.
Ahlarla vahlarla ilgilenmiyorum ve çözümlere odaklanıyorum. Onun için iyi.
İşte. Müthişsiniz. Aslında bu felsefe yıllardır geçmişte de bizim hayatımızda vardı. İnsanların problemi olduğu zaman ya ona komşusu yardım ederdi. Ramazan'da birbiriyle ilişki kurarlardı. Gayrimüslümü, Müslümü hepsi beraber aynı sofrada oturabilirlerdi. Dolayısıyla o enerji bu artık felsefeye dönüştü tabii. İnsanlar bunu bir metotla yapmaya başladılar. Kimi siz kitaplarla keşfettiniz, belki hayata bakışınız değişti ama bazıları doktorlara gidip bu kendisini bu şekilde aldırmaya çalışıyor negatifleri. Siz bunu keşfeden insanlardan birisiniz. Çok güzel bir oyun var. Dışarıda hiçbir şey var aslında.
Evet.
Çok güzel bir ironi var içinde. Ve birçok yerde oynuyor. Ben de şahsen izlemiş ve çok keyif aldım. İşte benim gibi düşünen insanlar var dediğim <laughs> muhteşem bir insansın Betül'cüm.
Canım benim, sağ ol.
Yani bizim için hem meslek olarak çok kıymetlisin, hem çok sevdiğim kardeşimin annesisin, hem de fikirlerine çok kıymet verdiğim için önem verdiğim bir insansın. Senin hayatına böyle döndüğümüzde, baktığımızda, sen geçmişe dönüp baktığında mesela çocukken de bu fikirlere sahip değildin.
Tabii ki.
Büyümen, dolaşman, o zamanlar Ramazanlar, o yemekler, sofralar. Çocukluk nerede geçti mesela?
O kadar çok <laughs> yerde geçti ki. Benim babam subay olduğu için üstelik Karaca.
Aa, siz de dolaşanlardınız.
Ben Tunceli Çemişgezek doğumluyum. Ondan sonra ilk hatırladığım yer Karacabey.
Oo.
İlkokul 1'i Siirt'in Pervari Kozluk.
Bütün Türkiye'yi dolaşmışsın neredeyse.
Bunları oyunda da anlatıyorum çünkü.
Evet.
2, 3, 4, 5 Çankırı Ilgaz. Sonra Kütahya, orta 1, orta 2, orta son Konya Ereğli, en sonunda da İstanbul.
Batıya doğru yavaş yavaş İstanbul'a gelmişsiniz.
Evet, çok çok güzeldi.
Nefis. Ve oraya dönüp baktığında bu kadar böyle Anadolu'yu karış karış dolaşmış, bir sürü kültürle karşılaşmışsın.
Tabii.
Bir sürü farklı kültür, başka sofralar, başka muhabbetler, başka ilişkiler. Böyle oraya dönüp baktığında en çok güzel hatırladığın, böyle geleceğe de taşımayı istediğin böyle özel bir şey var mı? O dönemlerden.
Tabii ki bir kere yani bizde demin çok güzel söyledin.
O birlik olma duygusuyla alakalı.
Dedin ki işte Ermenisi, Lazı, Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi falan hiç böyle bir şey biz bilmezdik.
Tabii, tabii. Yani, şimdi sadece ismini bilirdiniz değil mi?
Evet, gerçekten onu bile bilmezdik.
Tabii.
Yani farkında değildik. Biz hep birlikteydik.
Ve sofralar çok açıktı. Mesela benim annemin adı Allah aşkına Nurten. Yani <laughs> ısrarcı ve kimseyi kapıdan döndürmeden, yani emirerleri vardı o dönemde.
Israrcı Nurten. Ay.
Aman çocuğum aç mısın? Aman çocuğum bir şeye ihtiyacın var mı?
Ay ne güzel.
Paylaşım vardı.
Evet.
Ben o günleri gerçekten çok özlüyorum.
Özlüyorsunuz tabii ki.
Ve ben de oyunu dışarıda hiçbir şey varı, bilenin bilmeyene, olanın olmayana borcu var dedim. Ben bildiklerimi paylaşıyorum, bilmediklerimi de onlardan öğreniyorum.
Öğreniyorsunuz.
Bir de Ramazanlar benim için bedenimizi, ruhumuzu ve beynimizi yani arındıracağımız, temizleyeceğimiz,
Evet. Bir dönem.
evet öyle bir bize sunulmuş bir armağan olarak görüyorum.
Kesinlikle. Tabii. Bravo.
Ve gerçekten bunu hepimizin tekrar düşünüp tekrar yapmamız gerekiyor. Pek çok kişi biliyor. Hani 21 gündür ya bir alışkanlığı edinmek.
Tabii.
Şimdi burada bir ay var.
Tabii.
21 günde geçiyor. Şimdi biz Ramazanları böyle değerlendirirsek, sevgiyi, saygıyı, şefkati,
Kötü sözü dışarı atarak, konuşmayarak
ön plana koyarsak ve bunu hayatımıza geçirirsek, şimdi bunu bir ay geçirmek demek, buna biraz hani alışmak, biraz içselleştirmek.
artık
O zaman bu dönemde ne yapmayacağız?
kötü şey söylemeyeceğiz, gıybet yapmayacağız, birbirimize yardım edeceğiz, paylaşacağız olanı. Çünkü herkes eşit oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsini yaşayınca aslında bunları bir öğreti olarak hayata zaten yansıtsak toplumda bir sıkıntı olmaz. Yanlış mıyım? Yani sınıf farkı olmaz, insanlar arasında kavga gürültü ederken olmaz.
Çok doğru. Ötekileştirme olmaz.
İşte niye bunu yapıyorsun diye sorduğumuzda nedenini duymadan bağırıp çağırma olmaz. Dolayısıyla kavga ve tartışma da olmaz. Keşke keşfetsek işte yani.
O zaman bunlara şunları da ekleyelim. Çocuklarımıza iyi davranacağız. Onları dövmeyeceğiz, bağırmayacağız. Kadına şiddet, biliyorsun çok yani işte taciz, tecavüz.
Çığırından çıktı evet.
Şimdi bunları yapmayacağız. Şimdi bunları o 21 gün yapmazsak ondan sonra da dönüşmesi lazım diyorum.
Alışkanlığa dönüşmesi lazım artık yani. Peki bunları bazı yerlerden keşfedip, ya bunu hayatta sosyal çevreden, komşudan, eşten, dosttan duyamıyorsan, o zaman bazı kitaplar da getirmişsiniz galiba.
Evet, ben kitapsız hiçbir programa çıkmam.
Harikasın. Dolayısıyla öğrenmek isteyen insanlara da aslında buralardan örnek versek mi acaba?
Tabii.
Veya bunu okusa daha iyi olur, şunu okusa daha iyi olur.
Hemen hemen Bilinçaltı Zihninizin Gücü kitabı.
Çok seviniriz yani. Hı hı.
Bütün bunları anlatan, çünkü biliyorum ki sen de aynı fikirleri herkese anlatmaya çalışan, bununla ilgili seminerler veren, oyunlar sahneye koyan birisin.
Evet. Evet.
Şimdi bir iyileşmeyecek hastalık yok ve de onu getirmemişim. Aynı yazarın 150 yıl yaşayabiliriz diye bir kitabı var.
Vay canına.
Bu başucu kitabı olsun. Bir kendimiz hastalandığımızda, çocuğumuz hastalandığında hemen burada tarifler var.
Nefis.
Gerçekten çok faydalı. Şimdi bir de benim her nefes alan canlının okuması gereken dediğim iki kitap var.
Dört Anlaşma müthiş bir kitaptır.
Evet, Ustaca Sevmek, Dört Anlaşma.
Evet.
Özellikle çocukları olanlar Dört Anlaşma'yı hemen alıp okumalılar. Çünkü ağzımızdan çıkan laflar, bu Einstein'ın lafıdır.
Kesinlikle.
Diyor ki Einstein, insanoğlu diyor ağzından çıkan lafların, beyninden çıkan düşüncelerin bütün evreni dolaşıp onlara tekrar geri döndüğünü bilseydi, eminim onları söylerken ve düşünürken çok dikkatli olurdu.
Daha çok düşünüyorum.
Onun için de çocuklarla ilgili söyleyeceğimiz şeyler onların kaderini oluşturuyor.
Kesinlikle.
Davranışlarımız, sözlerimiz, yaptıklarımız. Burada da onunla ilgili vaktimiz kalırsa çok güzel bir yazı var.
Tabii canım. Bölüm var.
Onu paylaşalım.
Yani şey gibi ben anne babalığı heykeltıraşlığa benzetirim.
Aynen.
Yani o çamura böyle bir çizik atarsınız. O çizik eğer aşağı doğru olursa çocuğunuz yüzü kasık olabilir. Yukarı doğru olursa gülümseyen bir çocuk olur. Yani siz o çocuğu aslında çiziyorsunuz. Çocuğu oluşturuyorsunuz. Yani onun nasıl davranacağına dair sizi rol model alıyor. Size göre bakıyor, dinliyor. Onun için bazen böyle ergenlikte çok problem yaşayan aileler olunca bir psikolog arkadaşım şey demişti.
Dönüp kendilerine.
Çocukların anne babaya verdiği karnedir ergenlik demişti mesela. Çok güzel bir söz. Aslında siz illaki bir yerde bir yanlış yaptınız ki çocuk size reaksiyon veriyor. Yani bu kadar da çocuğa da mesela terbiyesiz dediğinde ben mesela babaya dönüp diyorum ki çocuğuna dediğinin farkında mısın? Çünkü vermesi gereken sensin. Sokakta ne öğrenirse öğrensin sende temizlenmesi gerekiyor bazı şeylerin. O manada çok kıymetli söylediğiniz şeyler yani.
Çok çok doğru bir şey söyledin.
Çok güzel.
Oyunda da ben şöyle özetliyorum. Çocuklar donmamış beton gibidir. Üzerine ne düşerse iz bırakır diyorum.
İz bırakır tabii.
Bir de ana rahmine düştüğümüz andan itibaren her şey hücre hafızamıza kaydoluyor.
Evet.
İşte bunun içindir ki çocukların yaşam senaryolarını davranışlarımızla, sözlerimizle biz yazıyoruz.
Ya.
Ve diyorum ki senaryonuzun diyorum böyle zevkle okunmasını mı yoksa berbat bir senaryo diye bir köşeye fırlatıp atılmasını mı istersiniz?
Yoksa? Ya.
Eğer zevkle okunmasını istiyorsanız basit ama çok etkili sözcükler kullanmamız lazım.
Ya.
Bunlar neler? Sana inanıyorum, sana güveniyorum, seni seviyorum, sen değerlisin.
Evet.
İhtiyacın olduğunda yanındayım.
Bravo.
Eğer istersen ve emek verirsen, hani neredeyse bu dünyada yapamayacağın, başaramayacağın hiçbir şey yok.
Oku, merak et, araştır, dene, yanıl, bir daha dene, düş, kalk, hayal kur, icat çıkar.
Değil mi? Ya icat çıkar.
Evet.
<laughs> Bizde var ya şimdi durup dururken icat çıkartma durumu. O da olanla yetinelim. Boş ver aman oğlum böyle idare edelim. Sen şimdi durup dururken kurcalama burayı. Ya bırakın normal eve televizyon geldiği zaman iki düğmesine bastığımız zaman oğlum fazla basma aman bozarsın durumu var ya.
Ya
Her elektronik alete bastığımızda bozulma üzerine <laughs> şey yaşınca sen o elektronik aleti nasıl keşfedebilirsin yani?
tabii.
Biraz o manada hep engellendik.
İmkanı yok.
Özellikle bizim kuşak.
Çok.
Şimdi kuşak biraz daha bu konuda daha özgür gibi geliyor bana.
Evet, biraz daha özgür.
Bir de global dünyaya döndüler. Dünyaya çok daha kolay bir telefonla bile ulaşabiliyorlar. Daha rahat izleyebiliyorlar, takip edebiliyorlar yani.
Ama biz bu çevrede yaşıyoruz.
Güzel.
Bilmiyorum yani Anadolu'da da gerçekten hala yani bu kadar özgürler mi? Çünkü bazı fazla katı kurallar var ya.
Evet.
Ama gene de dediğin
Çocuklar inan ki mesela benim Anadolu'da birçok böyle konuştuğum, iletişimde olduğum çocuklar var. Bir telefonu, bir bilgisayarı İstanbul'daki çocuktan çok daha iyi kontrol edip takip edebiliyorlar. Değişik montajlar, değişik filmler, bir sürü şey izledim onlardan. Şaşırtıcı başarıları var. Çünkü orada da herhalde evet odaklanıyor.
odaklanıyor. Başka şeyler olmadığı için.
Evet kafası karışmıyor belki de. Onun için Anadolu'daki çocuk daha çok ihtiyacı da var.
Evet, evet.
O sınıfı atlamak için, çok daha iyi yerlere gelmek için mücadele ediyor.
Çok doğru.
Daha çok çalışıyor İstanbul'dakinden bence yani.
Bir de bir şey daha söyleyeyim çocuklarla ilgili.
Lütfen.
Yaratılmış olan her şeyle, çiçekle, kuşla, böcekle, taşla, toprakla akraba olduğumuzu ve hepimizin arasında görünmez iplikler olduğunu ve bizim o iplikleri görmeye çalışmamız gerektiğini anlatmak lazım çocuklara.
Mesela ısrarla bu çok kıymetli bir şey. Dönüp dönüp çocuklara dönüyorsunuz.
Çok.
Mesela Ramazanlarda da hani aile her zaman çok yoğun koşturmadır, şudur budur ama aynı saatte yemek yeme, aynı saatte birlikte olma, işte bayramlarda beraber bayramlaşmada bir toplaştığımızda genelde şöyle bir akış olur hep, değil mi? Dedeler, işte babalar, anneler çocuklara var olan ailesel geleneklerle ilgili sözlerden bahseder. Geçmişten bahseder. Biz çocukken şunu yapmıştık der. Bak oğlum sen de bunu yaparsan şunu yaparsın der. Çocuklar dolaşır, el öperler, harçlık alırlar. Hep bir çocuğa bir dokunma olduğu bir süreçtir. Aslında hayatın geleceğini fark ettikleri anlardır o. Ramazan iftar sofraları, bayramlar falan. Siz de mesela dönüp dolaşıp aslında gelecek onlarda olduğu için ısrarla onlara bilgi aktarılması gerektiği düşüncesiniz değil mi?
Çok çok önemli.
Çok.
Aslında aileler şekillendiriyor.
Gelecek onlar çünkü yani.
Tabii gelecek onlar ama bunları da aileler şekillendiriyor.
Tabii ki.
Onun için de sanat çok önemli.
Kesinlikle.
Orada hemen araya girelim. Çünkü gerçekten yani Bir şeyin, toplumun bir yansıması sanat zaten.
Kültürümüz, her şeyimiz tabii canım.
Bizi bize anlatıyor. Yani bir tiyatro oyunundan bahsedelim mesela. Seyrediyorsun. Aha bir dakika diyor. Ben de bunu yaşamıştım. Aa, bu burada da ay bak çocuk için benim de çocuğum böyle yapıyordu. Bak nasıl bir tavır sergiliyor.
Ve bundan ders alıyor.
Evet,
Eve gittiğinde belki hayatı değişiyor.
kesinlikle öyle.
Başka türlü davranıyor.
Yüzleşiyor, öğreniyor.
Tabii ki.
Bir de bu arada eğleniyor, gülüyor, sorguluyor.
Kesinlikle.
Onun için tiyatro çok önemli. Şimdi benim dışarıda hiçbir şey var da zaten normal bir oyun değil. Bir yaşama sanatı gösterisi.
Evet.
Bu aslında benim hayatım, öğrendiklerim, deneyimlediklerim ve aktarmak istediklerim. Sen bu oyunu gördükten sonra Hakan'cığım o kadar çok şey oldu ki inanamazsın.
Allah Allah.
En son geldiğimiz nokta oyunu doktorlar reçeteye yazıyorlar. Ve çocuklar çok etkileniyor.
Müthiş bir şey. Lütfen.
İnanamayacaksın. 3 sene önce attığı video oyundan bütün öğrendiklerini aktarıyor. Sonra annenin bana yazdıkları yazılar var. Anne diyor ki o günden sonra diyor kendini severek diyor, kendini diyor öperek iyileştirmeye başladı. İlaç alımı azaldı diyor. Arkasından da benim diyor bir rahatsızlığım var biliyorsunuz Betül Hanım diyor, bir beyin rahatsızlığı. Atadan ilaç istedim. Anne ilaç alma. Beynini ikna et. O misafir gidecek. Kendini sev. Kendine değer ver.
Vay.
Bunları bana söyleyerek beni iyileştirdi diyor. Bir hafta önce de büyümüş halini bana video attı ve dedi ki sizden çok şey öğrendim.
Ay.
Yani bu oyundan bana en çok kattığınız şey bu varlığın ne kadar değerli olduğunu, bize armağan ve emanet olduğunu, sizi çok seviyorum falan diye bana mesaj atmış.
Ne güzel. Yani bundan daha mutlu olunacak başka bir şey olabilir mi ya?
O kadar çok örneklerim var ki insanlar birbirlerini affediyor, yaşama geri dönüş partileri veriyor. Sırf bana yazan 20 kişi antidepresanı bıraktı, 4 kızımız intihardan kurtuldu falan. Çok şey yaşadık yani.
Evet, ben de bir kere öyle bir kardeşimiz senin konuşmanı dinlemeden önce intihar etmeyi düşünüyorum demişti.
İşte
Mesela o bile benim hayatımda belki de yaptığım en büyük başarı yani. Her şey bir yana, bir insanın hayatını kurtarmak
çok değerli.
cümlelerle, şimdi tekrar Einstein'a dönüyorum. Sizin söylediğiniz bir cümle gerçekten bir insana deyip de onun hayatını değiştiriyorsa, işte o zaman siz önemli bir şey yapıyorsunuz. Yani bunu kendim için söylemiyorum, herkes için söylüyorum.
Yok.
Herkesin söylediği aslında çok kıymetli ama ona biraz değer verip, önem verip bu söz nereye gidiyor söylemeyi başarırsak faydalanacak mutlaka bir insan var yani hayatın içinde.
Ve bu hepimiz, biz tamam.
Hepimiz için geçerli.
Biz öndeyiz. Biz sahnenin önündeyiz. Biraz daha etkiniz belki.
Ama gerçekten doğru yaşayan, gerçekten kendisi gibi olan insanların aktardıkları sözler, onun için aman benim sözümden ne olacak kimse demesin.
Evet.
O zaman hemen buradan bir örnek kızımızı vereyim.
Lütfen.
Oyun bitince ben 5 dakika sonra seyircinin arasına giriyordum ya, pandemi döneminden önce.
Hmm.
Şimdi aynı şeyi Zoom'da yapıyorum.
Hmm.
Şimdi normal oyunda yapamıyorum pandemiden dolayı. İyice bir bitsin sonra şey yapacağım.
Tamam.
Zoom'da yapıyorum. Yani bitiyor oyun. Oyundan 15 dakika sonra buluşuyoruz. Kızımız, herkes gitti, bekledi. Sizinle dedi biraz konuşabiliyor. Tabii dedim, ben zaten bunun için buradayım dedim.
Hmm.
Böyle bir hafif bir ürkek hali. Beni buraya dedi, bu oyunu daha önce seyreden bir arkadaşım dedi, biraz zorla gönderdi dedi. Çünkü dedi ki senin bugünlerde hiç iyi görmüyorum, bu oyuna gitmen lazım. Kendisi de gelecekti. Son anda bir işi çıktı. Onun için gelemedi ama bana söz verdirdi. Mutlaka iyi ki de söz verdirmiş. Ben dedi çok çok dedi iyi geldi bana dedi. Biliyor musunuz dedi, ben bir hafta içinde dedi intihar etmeye karar vermiştim dedi. Ben tabii bir fena oldum. Gözüm doldu. Şöyle yaptım. Üzülmeyin dedi. Bu gece vazgeçtim dedi. Neden dedim vazgeçti? Ha, neden intihara karar vermiştin dedim, pardon. O 22 yaşındaydı. Ben dedi 18 yaşında dedi bir tecavüze uğradım ve dedi onu dedi atlatamadım dedi. Peki şimdi niye vazgeçtin dedim. Siz dedi beni utandırdınız dedi. Siz dedi bu yaşta bütün hayatınızı bizim gözümüzün önüne seriyorsunuz. Sahnede zıp zıp zıplıyorsunuz ve ben bu yaşta intiharı düşünüyorum dedi. Yapmayacağım dedi. Şu anda 3 sene geçti. Bir şeyi var, nişanlısı var ve de işi var.
Süper. Ay.
Onun için bunlar çok değerli şeyler.
Evet, güzel şeylerden bahsedelim.
Evet, Ramazan'da da paylaşmak o kadar değerli ki, yani bu şey ne kadar değerliyse Ramazan'da da sofraların açık olması, yani gerçekten komşumuz hani açken bizim tok yatmamamız.
Evet ya. Yani evet. Çok kıymetli tabii. Tabii.
Ben şeyi hatırlıyorum, biz yalvarırdık annemle babama. Ne olur biz de kalkalım sahura, ne olur biz de kalkalım. Her zaman izin vermezlerdi.
Hmm.
Arada izin verirlerdi. <laughs> O börek kokusunu hala unutmuyorum.
Evet ya.
Yani o çay kokusu, o börek kokusu.
O gece yenen börek, gece yenen mesela manasız pilav normal pilavdır değil mi?
Evet. Evet.
Ama gece yenen pilav sanki o pilav ne enteresan, veya yumurta, peynirli yumurta yapılırdı falan.
Ama bir de şey ya, biz çocuklara da izin verilmiyor ya, çok özel
Verilir, evet. Özeniyorduk yani. Aynen öyle.
şey yapıyoruz.
Bu arada tabii Böyle bir insan olmakla beraber sürekli sosyal sorumluluk projeleri içerisindesiniz.
SMA hastaları, SMA'ları bilmeyen yok artık. Belki de seyreden seyircilerimizden pek çoğu onlara destek olmuştur. Yayınlar yapmışlardır. Ben çok yayın yaptım.
Evet.
Fakat imkanı yok, yetişemiyoruz.
Hı hı. Ben de yetişemiyorum.
Sen de çok iyi biliyorsun canım.
Ve artık katılmıyorum kararı aldığımda.
Kimse yetişemiyor. Onun için bu olağanüstü bir şey oldu. Elim Sende Derneği kuruldu.
Evet.
Ayda sadece 100 lira vererek her
Herkes destek olabiliyor yani.
ay 3-4 çocuğu gönderiyorlar. Şu anda 21 bin kişi olduk.
Süper.
Bu çoğaldıkça düşün, belki de bunun kökü kuruyacak.
Belki de.
Herkesi gönderecekler.
Ki bundan sonra zaten Sağlık Bakanlığı da ilan etti, artık aileler evlenmeden önce onun testinde olacaklarmış yani.
Evet, bu çok çok değerli bir şey.
Harika. Evet, başka söz edeceğimiz şu kitaptan da bahsetmek istiyoruz değil mi?
Bir de ya evet, Yüzümle Mutluyum Derneği var.
Evet.
Yüz embolisiyle doğan çocuklar için kurulmuş ve onların kendilerini olduğu gibi kabul etmeleri, olduğu gibi sevmeleri için ve yaşamlarına devam etmeleri için güzellikle Emre Erdal bu kitabı yazmış.
Yazmış.
Çünkü kızı Emre Elif ve onun için bu kitap yazmış.
Mucizenin adı Elif. Evet. Elif. Nefis.
Onu da takip ederlerse çok çok güzel olur.
Süper. Harika.
Efendim, bir de Esra Alkan'ın şu anda çok önemli bir soru var. Şimdi nasıl çıkarım bu işin içinden?
Nasıl çıkarım bu işin için?
<laughs>
Herkesin çıkması gereken bir iş var değil mi?
Evet, herkesin mutlaka çıkması gereken bir şey var ya hayatta.
Evet, evet.
Onun için bir gerçek yaşam öyküsü.
Süper.
O da.
Nefissiniz ya.
Bir de çocukların hepsine öneririm çıtır çıtır felsefe kitapları.
Vallahi kütüphane gibi gelmiş Betül abla. Başarı ve başarısızlık güzel.
32 tane kitap var böyle. Ben hala okuyorum bunları. Yani bunlar çocuklar için çıkmış ama ben tabii tabii herkese.
Nefis. Bize bile faydası var. Nefis.
70 yaşında bir komşum vardı. Evde bunu gördü, böyle eline aldı. Bu ne dedi? Bakın dedim, hoşunuza gider. Aa, devamını ben istiyorum dedi. Ona vermiştim.
Ne güzel. Nefissiniz gerçekten. Harikasınız. Betül ablacığım çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yani bitmedi?
Yani bitmek üzere.
Ha öyle mi?
İstiyorsan istediğin her şeyi şu anda bu bir şeyi okuyayım demiştin. İstersen onu okuyalım.
Ay bir dakika dur, onu okumadan önce o zaman başka bir şey paylaşmak istiyorum.
Bir dakika. Tamam lütfen.
Ya bir de bu dönemde sadeleşmek çok önemli.
Evet.
Yani sadeleşmek, heh, bravo.
Zaten hayat da bizi biraz bu noktaya getirmedi mi Covid'le beraber?
Şimdi onu söyleyecektim ama gene de farkında olmayanlar var. Bir de sadeleşmek aynı zamanda hem bütün evdeki alanları açıyor. Ne kadar eşyayı yani paylaşırsan edersen, 6 ay kullanmadığımız her şeyi paylaşalım diyorum ben.
Evet.
Hem kendimize yeni alanlar açalım hem de paylaşmanın mutluluğunu yaşayalım diyorum.
Alan çıkartırsınız. Bununla ilgili neyimiz var elimizde efendim?
Bununla ilgili çok güzel bir yazı var. 5 yaşındaydım.
Rahmetli anneannem pirinç ayıklıyordu. Bir tane yere düştü. Anneannem eğildi aramaya başladı. Sağa bakıyor, sola bakıyor, bulmaya çalışıyordu. Aman çocukluk işte. Aman anneanne dedim, bir pirinç tanesi için bu kadar çaba harcamaya, yorulmaya değer mi? Rahmetli ilk defa sertleşti bana karşı ve yüksek sesle bağırdı. Sen oturduğun yerden ahkam kesiyorsun. Hiç pirinç üretilirken gördün mü? İnsanlar ne kadar zorluk çekiyorlar. Bir pirinç tanesinde kaç insanın el emeği, göz nuru var biliyor musun? Utancımdan kıpkırmızı olmuştum. Aradan yıllar geçti. Hacettepe'de öğrenciyim. Alain'in Proparslarını okuyorum. Birden irkildim. Anneannemi hatırladım. Alain, bir insan yerde bir iğne görüp eğilip almazsa bütün uygarlığa karşı ihanet etmiş olur diyordu. Ve ilave ediyordu. Bir iğnenin üretiminde binlerce insanın alın teri, göz nuru, el emeği vardır diyordu. 19 yıl önceydi, Stockholm'e gitmiştim. Bir otele indim, geceydi. Sabah tıraş olmak için lavaboya gittiğimde aynanın yanında ilginç bir not gördüm. Lütfen tıraştan sonra jiletinizi çöpe atmayın. Yanda bir kutu var, oraya bırakın. Bir tek jiletle dahi olsa İsveç çelik sanayine katkıda bulunun diyordu. Doğrusu hayretler içinde kaldım. Çocukluğumdan beri çelik eşya denince akla İsveç çeliği gelir. Birçok eşya üzerinde İsveç çeliğinden yapılmıştır diye yazardı. İşte o ülke kullanılmış bir tek ufacık jiletin bile çöpe gitmesini istemiyor, ona sahip çıkıyor, gelen turistlere rica yollu uyarıda bulunuyordu. Şimdi bir de diyor ki İsveç'te belli periyotlarda radyolar, televizyonlar bir haber duyurur. Şu tarihte, şu saatte adamlarımız gelecek, okumadığınız, kullanmadığınız ne kadar kitap, dergi, gazete velev ki bir ilaç prospektüsü olsun, kapının önüne koyun, İsveç'in kalkınmasına yardım edin, ağaç ziyanına engel olun. Onun için bittim, ben yıllardır çöp ayrıştıran biriyim. Ama hepsini ayrı ayrı ve hiç üşenmem. Hepsini ayrı ayrı onların kendi yerlerine atarım. Piller, ampuller onlar başka, kutular başka falan filan. Hepimizin böyle yapması gerekiyor.
Ki İsveç de kalkınmakta olan bir ülke değil yani.
Ya.
Hani üçüncü dünya ya.
Düşünebiliyor musun? Ama böyle başlamış işte. Bir şeyi içselleştirdiğimiz zaman ondan sonrası kolay oluyor.
Evet. Faydacı düşünceyi bir kere hayatımıza sokmayı başarırsak, sadece bir ben çevreciyim, pet şişeleri şuraya atıyorum demek de olmuyor. Hayatımızın içine sokmayı başarmamız gerekiyor.
Aynen.
O duşta 26 saat duş almamak gerekiyor. Efendime söyleyeyim, yediğiniz yemeği gerçekten yiyeceğiniz kadar sofraya koymayı başarmak gerekiyor. İsrafın her türlüsü zaten zarar. Zaten eksikliğini görünce o zaman işte Ramazan da biraz bize bunları hatırlatmıyor mu? Yani akşam 7.30-8'e kadar bekliyoruz. O küçücük bir ekmek bile bizim nefsimizi bitirecekken yiyemiyorsan eğer, o zaman o küçücük ekmeğin kıymetini de anlayabiliyorsun biraz.
Ya.
Onun için Söylediklerine sonuna kadar katılıyorum. Gene nefis bir şey okudunuz efendim.
Canım benim, sağ ol. Onun için de diyorum ki gerçekten bize armağan ve emanet edilmiş olan bu varlığın değerini bilelim.
Evet.
Ona saygı gösterelim, sevgi gösterelim, şefkat gösterelim. Kendinde yapamadığın hiçbir şeyi karşıya veremezsin.
Evet.
Kendimizi sevmezsek eğer gerçekten karşımızdakini sevmemiz mümkün değil. Sadece mış gibi miş gibi olabiliyor.
Yani en büyük Allah sevgisi aslında kendini sevmek değil midir? Yani kendini sevmen için zaten yaratmış Yaradan.
Biliyor musun Hakan?
Yani bence çok kıymetli bir şey bu.
Ben her gün kendimi severim. Oyunda anlatıyorum zaten bütün bunları.
Evet.
Her gün severim, bir de öperim ben. Diye.
Ne güzel. Harikasın.
Çünkü bana armağan edildi bu olağanüstü varlık.
Evet, armağan.
Onun için hepimizin...
Buradan da o zaman bütün izleyicilerimize lütfen kendinizi sevmenizi ihmal etmeyiniz. Aslında bu sevgi çok kıymetlidir. Onu severseniz hayata bağlanırsınız. İnancınız daha çok pekişir. Ramazan zaten o kendinizin gelişmesi için yaratılmış bir muhteşem bir aydır. Onun için bu süreci de en azından bu kendinizi dinlediğiniz süreci böyle de değerlendirirsiniz. Bir de Betül ablanın anlattığı düşüncelerle birleştirirseniz çok daha güzel bir dönem geçirmiş olursunuz diyor ve bizi takip etmeyi bırakmamanızı, abone olmanızı ve altta da lütfen not yazmanızı, mesaj yazmanızı çok istiyoruz efendim. Bunu da belirtmek istiyorum. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Betül ablacığım harikaydı, çok güzel bir sohbetti.
Sağ ol.
Her zaman olduğu gibi gene. Bir başka güzel konukla tekrar buluşmak üzere. Müsaadenizle efendim.